Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün büyük babaanneye gidiyoruz. Orada
Yani dedenin.
dedemin annesine gidiyoruz. Annemin de babaannesine. Orada evet, benimle rahatsız.
Babaannem gelemiyor çünkü rahatsız. Onun yerine teyzen geliyor. Bugün kuzenler buluşması var.
Evet. Evet, kuzenler buluşması var.
Babaannemde. Bu sizin eviniz.
Öyle.
Bak
Evet, bu bizim evimiz.
bu da babaannenin, anneannenin.
Bu da anneannemin. Anneannemin <laughs> ya da babaannemin.
Aa, ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Seni video çekiyorum. Seni televizyona çekiyorum.
Çek.
Çekebilir miyim?
Çek.
Ay canım babaannem. Mine yatıyor babaanne. Belinden rahatsız ya. Şimdi doktor şey demiş. 3 gün daha biraz istirahat etsin. Yani yatacak, kalkmayacak. Ondan sonra eğer gerekli görürlerse ameliyat herhalde olacak belinden.
Burası babaanne.
Ne demiş?
Doktor demiş ki Mine'ye bir 3 gün 4 gün daha yatacak yani. Yatmaya devam edecek ya. Hani belki ağrıları geçerse ona göre doktor hani ya ameliyat diyecek ya da ameliyatı durduracak şimdilik. Yani belli değil ama kötü. İki tane fıtık patlamış belinde.
Ha. Ne olmuş?
İki tane fıtık patlamış belinde Mine'nin. Şimdi yatıyor, o yüzden buraya gelemedi. Nasıl gelsin?
Her gün bakarım.
Ben yanındayım ya.
Bir şey silsen, her gün bir şey silsen, her gün bir şey silsen.
Yok ben yapıyorum şimdi. Mine yatıyor, yapamaz. 15 gündür yatıyor o neredeyse.
Ya.
2 hafta olacak işte.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Babaanne senin gibiler bak. Yeşil gözlü, sarışın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay bir de okuyor. Bak babaanne seni okuyor. Nazar değmesin sana diye.
Şuradan bak bakayım.
Babaanne sonra da beni oku.
Sen nereye okuyacağım?
Ay. <laughs> Aşk olsun babaanne ya. Niye bana nazar değmez mi?
Sana değmez. Sen de öyle kendiniz giyersiniz.
Ben dış kapının dış mandalı mıyım?
Bir de bu
Ay babaanne aşk olsun, ne giyiyorum işte, giydiğim bir elbise, bir tülbent taktım. Yani ne giyiyorum Allah aşkına, sen de yapma babaanneciğim ya.
baban geldi mi?
Babam mı?
Ha?
Babaanne ben evde değilim, Mine'ye bakıyorum ya.
Ha.
Onlarda kalıyorum. Ona kim bakacak?
Eve hiç gelme, eve hiç gelmem mi?
Yatıyor. Eve nasıl geleyim? Yatıyor Mine. Kaldırmıyoruz. Bir lavaboya kalkıyor, ayıptır söylemesi. Ondan sonra hep yatıyor.
Kaç yaşında sen kızım?
14. 14.
14.
Kaça gittiğini de söyle babaanne.
Öteki?
O da 8. 8 yaşında daha.
Kaça gittiğini de söyle.
Vallahi bu pek çok selam söyle.
Benim de şey bak ben.
Mina sen kaça gidiyorsun? Onu da söylesene babaanneye. Kaç defa söyletti.
Ben 9. sınıfa gidiyorum. 9. sınıfa gidiyorum. Lise 1.
Hı?
Kardeşim de 2.
Liseli oldu benim kızım.
sınıfa gidiyor.
Ama oğlan bulma.
<laughs> Ay babaanne alemsin ya.
Ha, oğlan bulma.
Yok o okuyacak öyle, yok öyle şeyler şu an.
Anamla bulanı.
Okuyacak, ayakları üzerinde duracak
Merak
Ayşe onun
inşallah.
etme.
oğlu yok. Bak oğlan bulursan
Mina desene ben kariyer yapacağım babaanne.
Ben evet ben öyle bir şey yapmam.
Kariyer yapacağım ben de, kariyer.
evlenme. Dile olan hiç bilmem.
Babaanne. Babaanne bana da dua et, tamam mı?
Gidelim. Büyün
Mine'ye de dua et. Mine'ye, benden önce Mine'ye.
ben Mine'ye her gün büyün yine dua ettim.
Ha, benden önce ona dua et çünkü o rahatsız. Rabbim bütün hastalara, bütün herkese, kardeşime, Mine'ye şifalar versin Rabbim.
Büyün ne edersen dua, uyumuş dua büyün. Ne dua edersen büyün kabulmüş. Üç ay vermiş ben anne.
Allah'ım kardeşime de herkese de şifalar versin.
Ama sakın krem kullanma, dudaklarımı da hiç ama.
Yok yok, ben krem kullanmıyorum.
O süslü gelen o sonunda
<laughs>
böyle olur.
Babaanne ya.
Hiç kullanma kuzum. Bak sözümü tut. Değil mi kuzum?
Tamam. Söz.
Babana da benden şu kadar selam söyle.
Tamam. Bu kadar selam söyle.
Ay. Bir an şaşırdım.
Mine'ye hep dua edeyim ben. Büyüğüne çok dua ettim.
Allah razı olsun.
Allah kuzuma her gün içine bakar. Uçura gitti. İşim yok değil. O geldiğimde ağlarım. İşim geldi kuzumun yavrumun işi geldi. Bak hiç darılmasınlar. Anam bana çekmiş. Her yanı ben. Bu post. Bu post. Darılsa darılsın. Bunda iş güç yok.
Ay sana niye darılayım babaanne?
Bunda iş güç yok.
Aşk olsun. <laughs> Babaanne video çekiyorum ya.
İş güç şimdi. Ama anam bahçe tarafından olsun, her taraftan olsun. Her yanı ben. Her yanı. Ayşe halanı bilir mi, bilmem mi? O da değil.
Ama babaanne ben de ev işlerini yapıyorum. Elimden geldiği kadar
Yapıyor, yapacağım ben sana.
yemek yapıyorum. Aşk olsun.
Darılma, darılma da.
Ben de iş biliyorum, güç biliyorum.
Ha, ekmek etmiş de yollamış bana.
Mine de çok becerikli ama bak ne oldu?
Ha, mine.
Belinden rahatsız. Kendini o kadar zorluyor, o kadar yoruyor. Biraz dursun artık. Tamam, güzel. Yapıyor her şeyi ama sağlık daha önemli.
Hepsini alayım mı teyze?
Evet, şimdi büyük hala da geldi gençlerin içine. O bize ışık tutacak.
He, ben de diyorum çok almışlar.
Bize yardım edecek.
Ha, dur açık çekeyim.
Nurhan hala nasılsın?
İyiyim, iyiyim çocuğum benim. Hayırlı olsun.
<laughs> Sağ ol.
Hayırlı olsun. Mine şey yaptı hala, her anınızı çekin dedi.
Nurhan halacığım nasılsın?
Anı olarak kalsın dedi.
İyi misin? Telefondan bize hiç bakmıyorsun.
Chatleşiyor mu kız? Mesajlaşıyor mu yoksa?
Yeni yeni gençler böyle.
Tülbentin de çok yakışmış. Ay pek de güzel.
Anne kimle mesajlaşıyorsun orada?
Ben hiç bugün telefona bakmadım. <laughs>
Aa.
Bak çok büyük bir
Gamzeciğim de.
Şimdi en güzel benimkiler diyecek.
Hayır, hepsi benim ama. Benim yani öyle benim.
Halacığım bu balıklar ne zaman biter tahminen?
Hepsinin ayrı bir güzelliği var.
Halacığım.
Efendim yavrum.
Balıklar diyorum. Tahminen ne zaman biter ve yeriz?
Şu an herhalde 2 saat sürer herhalde.
İstavrit aldın mı?
Hayırlısı olsun.
Bak senin için Hakan kuzenin istavrit almış.
Bak senin için
Hakan çok teşekkür ederim benim için istavrit aldığın için. Yani artık ne diyeyim sana?
Teşekkür.
Allah kesene bereket versin. Yuvana huzur versin Rabbim her daim.
Nasibin kısmetin başından açsın.
Bak oğlun da temizlik yapıyor. Maşallah sana maşallah.
Serpil abla onu sana verebilirim.
Ay evet, memnun olurum.
Konusunda çok iyi anlaşırsın.
Bana temizlik yapar. Küçükten eğitirim ben onu.
Teyze Burcu'nun hiç vallahi bakmadım.
Hangi ay dünyaya
Şeyde.
Eylül falan mı?
Adını bilemedim.
Serpil.
Serpil. Hakan geldi.
Geldi. Balıkları almış Hakan. Sağ olsun.
Ne der?
Balıkları almış getirmiş. Şimdi halamlar içeride temizliyor. Halam, Semra, Hakan'ın eşi Gamze temizliyorlar.
Semra Semra mı?
Semra. Semra.
Semra'da mı?
Evet.
Gökhan yok mu?
Gökhan da gelecekti. Mesaj atmış, gelmedi henüz.
Gelmedi mi? Gelmeyecek miymiş?
Gelir. Nurhan halam geldi.
Nurhan halam da mı?
Geldi. Hı hı.
Uzan buradaki.
Evet.
Ne der?
Evet, evet.
O da buradaymış, gelmiş.
Ha.
Geldi diyorum ya babaanne.
Alan gelmedi. Ama hala Ayşe'den gelmedi. O da dolma sarıymış. Niye gelmediyse.
Ay halam benim.
Gelmedi. Gökhan gelmedi mi?
Gökhan gelecek dedim ya sana.
Ha. Kız şu telefonu açalım da.
Gökhan mesaj attı, geleceğim dedi. Seni çekiyorum babaanne, çok güzel çıkıyorsun.
Ne der kuzum?
Seni çekiyorum diyor. Çok güzel gözüküyorsun diyor.
Beni beğendim dedim ben sana.
<laughs> Evet.
Ha, buradan bakıyorum. Buradan. Buradan bakarak.
Gözde mi geldi?
Evet, balık ayıklamaya devam hızla. Gelinimiz Gamze yine devam ediyor sağ olsun.
Semra Hanım aramızdan ayrıldı.
Yürüyen mi geldiniz arabaya mı bindiniz?
Bir kaçağımız var.
Evet, kaçağımız var.
Canım Gamze hala devam ediyor.
Sen de video yani.
Yılmadan, bıkmadan, azimle.
Ha, zaten yol kalabalık be.
İki tane elemanımız daha geldi.
Evet.
Ay hoş geldiniz.
Hadi. Hadi kızlar balık temizlemeye.
Semra'nın tatlı kızı Gözde.
Ay bence çok güzel oldu vallahi. Değil mi teyzesi? Çok güzel olacak.
Bir numara.
İnşallah teyze.
Anı olarak yani bu kalabalıkta balık temizlemiş işte 10 kiloydu.
Aynen vallahi sonradan
Bazen para değil anı biriktirmek lazım.
Halacığım kırmızı da sana çok yakışmış.
Evet.
Ay teşekkür ederim.
Güzele ne yakışmaz.
Neyse bütün övgüleri sana vermeyeyim. Diğer tarafta da bir halamız var. Halacığım sen de çok tatlısın bu arada. Maşallah maşallah.
Ha.
Allah'ım nazarlardan saklasın.
Amin amin.
Ay çok şükür elhamdülillah.
Mine gelemez, yatıyor, rahatsız ya belinden.
Senin yine ameliyat olacak galiba abla yine.
Ha, kalkamıyor mu hiç artık?
Kalkmıyor. Yani işte davba harici kalkamıyor.
Semra da öyle çok yattı ya.
Dinlensin iyice çünkü ağrısı çok fazla.
İki yerden patlamış abla.
Belki de ameliyat olabilir.
Sen yemek yemeyecek mi balık?
Gel yengem de gelsin abi.
Gelirken gelirim olmaz ekmek. Gelirse gelsin ha, olur mu gelin? Misafirim de gelsin, ne diyeceksin bir
Misafir neredeyse söyledim.
Vallahi herkes gelsin işte.
Ha, bir sürü balığı ne diyeceksiniz ya? Aa, o günkü balık çöpe gidecek bizim kansa biliyor musun?
Semracığım, seni bekliyoruz Semracığım.
Niye?
Dolapta durdu durdu ne olacak? Atacağım varınca.
Aslında mısır unu kalın taneli olsa daha güzel olurdu. Orada yarım var, onu da koysana, karıştırsana içine.
Senin mi Hakan'ın aldığı mı?
Benim ablamın sizden gelen.
Yani onu da katarız.
Koy içine. O da tuzlu hem.
Deterjan koy. Ama deterjan yok mu?
Bilmiyorum halasını şu an orada öbür tarafta var.
Ay anam, inanmıyorum ya.
Sıcak su burada.
Sıcak suyu aç. Ama deterjan koy, deterjan.
Şey,
Mina bana şey getir.
burayı yaparken orada
Mısır unuyla beraber. Semracığım, çok güzel diziyorsun.
Öyle mi?
Evet, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ama biz de iyi ayıkladık yani.
Yani evet.
Hala içeride devam ediyorlar ayıklamaya.
Ama içeriden keşke bir kişi benim yanıma gelse.
Bu arada burası babaannemin evi. Hepimiz burada toplandık. Kuzenler, halalar. Eksiklerimiz var tabii ki. Herkes gelemedi.
Oh, çok güzel oldu.
Daha kızarmadı ama.
Ay kimler gelmiş?
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Benim yakışıklı, tatlı Emrah'ım.
Halacığım, nasılsın?
Amcamın oğlu kendisi.
İyi misin?
Maşallah, maşallah.
Merhaba abla.
Benim bebeğime.
Niye bir tane sen yazmıyorsun? Merak ettim.
Abla yemin ediyorum bak, direksiyon başındayım sürekli.
Tamam neyse affettim.
Geldim geldim.
Nasılsın Emrah'cığım?
Sen neticeye bak, neticeye.
Emrah'cığım nasılsın?
Teşekkür ederim ablacığım. Sen nasılsın? İyi misin?
Oy benim bebeğim ya, maşallah.
Merhaba.
Üçünüzden birisi.
Babaanneciğim sen bizim aramıza mı katıldın?
Orası bittiyse Gamze sen kalk.
Buraya mı geldin? Odandan.
Ben kalkmayayım biraz fazla.
Ay çok da güzel bakıyor bak ya. Allah'ım ya Rabbim.
Aynı anneme benzemiyor mu?
Çok tatlı ya.
Annem aynı bu.
Evet.
Değil mi? Çok benziyor.
Annem babaanneye benziyor.
Evet.
Babaanne, herkes bak evine geldi. Ne mutlu sana.
Gelsin. Tabii. Allah herkesi mutlu etsin. Herkesi mutlu etsin.
Amin. Ay canım babaanne.
Allah'ım herkesi mutlu etsin.
Amin.
Allah kötülerden de derdine şifalar versin.
Mutlu musun bugün herkes geldi bak yanına.
Mutluyum. Çok mutluyum. Hep benim torunum bunlar. Hep benim torunum.
Tabii canım, hepsi torunun, gelinlerimiz, kızlarımız.
Ha, hep benim torunlarım. Bunlar da torunlarım. Bunlar da torunum.
Ben maç izlemeyeceğim de çıkacağım da.
Evet, güzel gelinlerimiz hala balık ayıklamaya devam ediyor. Bu arada Gamze'yi tanıtmıştık. Turuncu şallı gelinimiz de Burcu ve arkası dönük kırmızılımız da İlknur gelinimiz. Maşallah çok hamaratlar, çok tatlılar. Hepsi.
Bunların büyüklerini ama değil mi?
Aha, servis
Nurhan halacığım kolay gelsin. Soğanları mı doğradın?
Bak. He.
Ay eline sağlık.
Senin işin onların hepsinin indir havasını.
Herkes bir iş yapıyor. Emrah'ım bile iş yapıyor.
Ha, sen de bak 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 sen de masayı kursan.
Oo harika harika. Maşallah.
Şey ben bunu nereye koyayım hala?
Götür masaya masaya.
Masanın üzerine, salona.
Salona. Masaya.
Babaannemin evi şenlendi bugün.
Flash belleğe atıyor.
Semracığım,
Orada orkestra.
Ne dediğini hiç anlamadım valla.
tavaları çiftlemişsin.
Onları kaydedek.
He he. Ne yapayım?
Zaten kaydedeceğiz.
Mecbur kaldım.
Hepsini.
Hayır. Yani burada hangi orada flash belleğe peş peşe yüklensin.
He, oyun hava. Hı hı.
Evet, Semracığım tavaları çiftlemiş.
Orada direkt kendi çalsın diyor. Siz uğraşmayın.
Çünkü o kadar çok balık var ki.
Tamam tamam.
Ne kadar da balık?
Balık şeyde mi dedim?
10 kilo.
Nerede?
10 kilo balık almış Hakan.
Bak.
Rasimlerin düğün salonu işte
Ve bir de istavrit var.
Valla.
11 kilo.
İskelede. Balık elbise giyeceğim.
Niko. Ne giyeceksin?
Yani bugün
Bak göstereyim mi?
Balık elbise mi?
babaannemin evinde balık
He.
Hayır hayır öyle giymeyeceğim.
partisi.
Bak göstereyim.
Semra çok güzel yapıyorsun bu arada.
Sen izin vermişsin mi kuaföre?
Değil mi Gamze?
Teşekkür ederim.
Çok güzel yapıyor.
Evet, o çok güzel yapar. Sağ olsun.
Daha düğüne 6 ay var, daha yaptığı şeye bak.
Her hafta yapar.
Oğlum ben bunu kuaför randevusunu bile aldım ben bunları.
Maşallah Semra'mıza.
Bir de farklı pişiriyor.
Kuaför randevusu mu aldın?
İçine soğan da katıyor pişirirken.
Oo.
Evet, çok güzel yapıyor.
Soğan lezzet veriyor.
Ben varım burada kuaför olarak.
Ben de bir takım çekerim.
Sen kuaför müsün? Evet. Sen gelmeyecek misin?
Ben de ona yardım ediyorum.
Nerede çalışıyor?
Teşekkür ederiz.
Sen de düğüne...
Sen de çok yaptın bugün. Hep temizledin balıkları.
Hayır, sen de düğüne geliyorsun. Kaç?
Bak şimdi mısır unluyorsun.
Ne olacak burada?
Evimizde Karadeniz şenliği olur.
Güzel, mükemmel, çok güzel.
Aynen.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Aynen öyle.
Kim? Saç kesimi mi yapıyorsun?
Bu nasıl bir şey Sema teyze?
Yok, şu an yeni başladılar.
Bu da mısır unu.
Bu hakiki mısır unu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nasıl, ustamız iyi mi?
Şimdiden ne giyeceğine bakıyor ya.
Kesimi falan.
Farklı geldi bana.
Gamze siz nereliydiniz?
Ben baba tarafı Sakarya, anne tarafı Çankırı.
Ha. İyi, güzel.
Ya.
Annemler Sakarya'da.
Rasim abin düğün salonu çalıştırıyor orada.
Vallahi güzel, tamam.
Çok güzel hem de.
Karadeniz'le Marmara'nın arasında.
Yemin ederim güzel.
Evet, evet. Doğru.
Çok güzel durur.
Anneler orada değil mi? Adapazarı'ndasın.
Annemler orada yaşıyorlar.
Sıcakta biz ne giyeceğiz?
Doğal.
Havuzu. Zaten havuzun sabaha kadar
Adapazarı güzeldir.
Evet.
öğrende dolaşırsınız.
Mine ablam bir ara oradaydı.
Nerede dolaşıyor?
Tayin oraya çıkmıştı eşinin.
Ben klaptan çıkmam vallahi. Ay pardon abla.
Karasu'da.
Karası. Bir de biraz uzak ama çok güzel.
Gelirim.
Sonra Serdivan'a geçtiler. Bir süre de orada kaldılar.
Beni Cihanede bulamazsınız.
Serdivan biraz daha yakın.
Eyvallah.
İşte sonra da tekrar İstanbul'a döndüler.
Ne? Kola mı istiyorsun abi?
Bunları nereye koyayım?
Ha.
Oradan sonra İstanbul çarpıtmıştır.
Şöyle bırakayım seni.
<laughs> Evet.
Şöyle bırakayım mı?
Merhaba.
Ay kimler gelmiş? Yakışıklı Tunam.
Kuzenler toplanmış.
Bu da diğer amcamın oğlu. Allah'ım ya Rabbim. Burası babaannemin odası.
Eyvallah.
Bu arada. Tunacığım ne kadar tatlısın.
İyi, hoş geldin Tuna, ne haber?
Tuna yüzünü görelim.
Sağ ol ablacığım. Çok teşekkür ederiz. Bu da senin güzelliğin.
Canım benim ya. İkisi de birbirinden tatlı. Emrah nereye saklandı? Canım benim ya. Ne kadar tatlısınız. Ne kadar şirinsiniz ya.
Tuna ne haber? Hoş geldin ya. Ne zamandır görüşmüyoruz.
İyi ablacığım ne yapayım ya?
Hakikaten ben sizi ne zamandır görmüyorum.
Vallahi abla uzun zaman oldu ya işte. Arada yapmak lazım abi böyle toplantı.
Değil mi?
Vallahi.
Babaannemin evi şenlendi bak.
Yani.
Evet.
Maşallah şunlara. Rabbim sizi böyle ne diyeyim? Bahtınızı açık eylesin.
Amin amin ablacığım.
Amin amin.
Halacığım sen ne kadar hamaratsın böyle. Nazar değer maşallah maşallah diyelim. Ne örüyorsun?
Gözde hırka.
Ha. Halam torununa hırka örüyor.
Ama şimdi günde kaçıracaklar.
Kaçırmaz kaçırmaz. Onlar alışkın onlar.
Babaanneş sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
10 kere çektim beni, 10 kere.
Ama sen çok güzelsin ya, o yüzden çekiyorum. Çok tatlı çıkıyorsun, çok güzel çıkıyorsun. Maşallah diyorum. Hiç böyle çekmişler miydi seni daha önce bak. Ama bak Serpil çekiyor.
Bir de Semra'yla Serpil çeker sadece. <laughs>
<laughs> Ya.
Semra'yla Serpil. O gün yine Semra çekmiş atmış.
Ya. Evet. Sen güzelsin diye çekiyorum. Böyle tatlı babaanne görsünler diye çekiyorum. Bak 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 maşallah nazar değmesin sana. Tü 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 tü. Babaanne sen kaç yaşındasın?
Halaya sor.
Hala kaç yaşında?
92.
Maşallah. Maşallah. Burada kızlarımız var tatlı tatlı. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de.
4 yaşında mısın? Ay sıkma kızı sıkma. Abi ay kardeşi abisi diyecektim. Bak bak bak.
Aynı.
Sen okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Benziyor. Ahmet abimin küçük bacısına
4 diyor bak bak bak.
Baba Nur'a benziyor.
Canım Semracığım hakkını helal et. 10 kilo balık kızartıyorsun. Kolay mı?
Helal olsun Serpil'cim, helal olsun. Aslında var ya bunları sıcak sıcak bir posta yeseler var ya. Ne kadar iyi olur.
Salatayı niye koyalım?
Salatayı şeye koyalım. Dur.
Evet, tadım yapanlar. Nasıl olmuş? Güzel mi?
Harika.
Evet değil mi? Çok güzel yapmışlar.
Çok güzel olmuş.
Ay Tunacığım benim. Sağ ol. Afiyet olsun.
Balık dokunmaz ya.
Bu da Gökhan'ımız, halamın diğer oğlu.
He? Dokunma.
Utanma ye.
Evet kuzenler. Mert'imiz de gelmiş mavili.
Bu ne yiyor? Soğan yiyor.
Canım Mert'im. Semra çok yoruldun, balıkları kızarttın.
Evet bayağı bir
Canım benim ya. Maşallah sana. Sena'mız da burada Mina'yla beraber. Ay çok tatlılar hepsi de. Allah'ım yarabbim maşallah. Hepsi tatlı evet. Yani maşallah.
Abi dolu dolu.
Güzelliklere bak. Halacığım, halacığım, halacığım. Nasılsın?
Süper.
Evet her zaman gibi süpersin. İlhami amcacığım.
İyiyim, teşekkür ederim amcası.
Ay ne kadar gençleşmişsin amca.
He?
Gençleşmişsin.
Halası vardı.
Ne yaşlanması amca, iyisin iyisin.
Babaanneye bak, babaanneye.
Babaannemi çektim zaten. Babaannem.
10 kere çek.
Çeksin.
Değil mi?
En çok babaanneyi çeksin.
Evet çektim.
Tombiş tombiş.
Mina. İyi misin?
Tombiş tombiş.
Uykun mu geldi yoksa?
Buna da benziyor bizim Zeynep.
Zeynep de aynı sülale. Kara şey, şeye de benziyor.
Mert. Tuna nerede?
Mehmetlere de benziyor bizim. Burnu Kemal'lara benziyor.
Neyse.
Bana bak.
Şey çıktı galiba.
Aç kaşları benzemiyor.
Benim kızım kimseye vermem. Değil mi kızım benim?
Havanın havanın anası.
Burnu biraz bizim Zeynep'e de benziyor değil mi dayı?
Abi Bana benzedirdi.
Semra. Semracığım ne izliyorsun kuzenim?
Sema Nur'u büyük kuzenini göstereceğim.
Zeynep'i mi?
Olsun kızım olsun olsun.
Evet. Böyle ailecek bir fotoğrafımız olsun dedik.
Evet.
Ay maşallah çok da güzel.
Kalabalık ya.
Çok da güzel.
Olsun be dedim.
Daha bu nedir ki? Daha çok kalabalığız.
Tamam getir bakalım o resmi sen nasıl çektin?
Çok güzel çektim. Sen her zamanki gibi çok güzel çıkıyorsun. Harika.